Deva Okulları tarafından "Sağlığın için Pedal Çevir" sloganıyla bu yıl ikincisi gerçekleştirilen bisiklet turu etkinliğine katılım yüksek oldu. Yoğun ilgi gören bisiklet turuna Deva Okulları Yönetim Kurulu Başkanı Beyhan Tahmazoğlu, okul personelleri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Etkinlik süresince sağlık sponsoru olan Özel Deva Hastanesi ambulans ekipleri bisiklet turunda yolda kalan bisiklet sürücülerine yardım ederek eşlik etti. Yaklaşık 350 bisikletlinin katıldığı etkinlik Primemall AVM önünden başlayıp Deva Okulları bahçesinde sona erdi. Bu yıl ikincisini düzenlenen bisiklet turu etkinliğine ilgiden memnun olduğunu belirten Tahmazoğlu, "Gençlerimize bisikleti özellikle de sporu sevdirmeyi istiyoruz." dedi.
Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz bisiklet etkinliğimize yoğun bir katılım oldu. Gençlerimize özellikle bisikleti, sporu sevdirmek istiyoruz. Bisiklet sporunu daha çok sevdirmek istiyoruz. Bununla ilgili güzel de bir etkinliğimiz oldu. Katılanların herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki bunu geleneksel hale getirdik. Hatta kendi okulumuzda bisiklet kulübü kuraraktan bu işi gençlerimiz arasında sevdirmeye, halkımıza bisiklet sporunu sevdirmeyi, spor yapmayı özendirmek istiyoruz.
Adım Zehra, soyadım Öke, 8D sınıfındayım. Deva okullarında okuyorum ve çok eğlendim bisiklet turunda. Mükemmeldi. Tavsiye ederim katılmanızı. Mükemmeldi yani. Yok, ikinci kez. Geçen sene de çok katılmıştım yani. Mükemmeldi.
Adım Yusuf, soyadım Aydın. Özel Deva Okullarında. 6. Bence çok güzel bir etkinlikti. Ben çok eğlendim. Diğer herkesin de eğleneceğini düşünüyorum. Değişik bir etkinlik oldu bizim için ama çok iyi. Ya eğlence, arkadaşlarımla zaman daha iyi geçiriyoruz. Herkes bence yapmalı ve hem bizim için de daha iyi oluyor. Sıkılmak, evde oturmaktan daha iyi.